Herkese selamlar. Gezegen V P N YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda iPhone için en iyi V P N önerilerimizle karşınızdayız. iPhone için coğrafi kısıtlamaları aşmanıza ve internette gezinirken gizliliğinizi korumanıza yardımcı olacak kaliteli bir V P N arıyorsanız iPhone için en iyi V P N'i araştırmak için asla geç değil. Fakat App Store'daki onlarca V P N uygulamasından istediklerinizi karşılayacak bir tanesini seçmek gerçekten de zor olabilir. İşte bugün tam da bu yüzden iPhone için en iyi V P N uygulamasını sadece on dakika içinde seçmenize yardımcı olmak için buradayız. Önce şunu belirtmeliyiz ki iPhone için en iyi V P N ücretsiz bir V P N olmayacak. Zira ücretsiz V P N'ler sınırlı bant genişliği ve küçük sunucu ağları sunar ve coğrafi olarak engellenen web sitelerinin engellemesini verimli bir şekilde kaldıramazlar. Ve en kötüsü de zayıf şifreleme kabiliyetine sahiptirler ki daha sonra gelir elde edebilmek için tarama geçmişinizi ve günlük kayıtlarınızın kaydını tutarak bunları üçüncü taraflara satarlar. Premium veya ücretli V P N'ler ise nasıl adlandırmak isterseniz bunun tam tersidir ve yüksek hızları, çok sayıda sunucusu ve Netflix ya da Torrent için mükemmel verimlilik sağlayan özel sunucuları, sağlam güvenlik önlemleri, kayıt tutmama politikası, yedi yirmi dört müşteri desteği ve tabii ki sınırsız bant genişliği ile bilinirler. Bu yüzden iPhone için en iyi V P N önerilerimiz canımız iPhone'umuz için en iyi seçenekleri sunduğundan emin olduğumuz Premium V P N'ler olacak. Lafı daha fazla uzatmadan iPhone için en iyi V P N önerilerimiz ExpressVPN, CyberGhost ve NordVPN. ExpressVPN'in iPhone için en iyi V P N olmasının sebebi sadece dünya çapında doksan dört ülkede üç binden fazla sunucuya sahip olması değil, aynı zamanda piyasadaki en yüksek hızlara sahip olması gibi birçok sebebi var. Aşırı derecede yüksek hızlarla çalışan ExpressVPN çok sağlam performansıyla beraber kale gibi sağlam güvenlik önlemleriyle bu performansı daha da pekiştirir. Bu V P N varsayılan olarak askeri düzeyde şifreleme kullanır ve ayrıca bölünmüş tünelleme, I P ve D N S sızıntı koruması gibi güvenlik önlemlerine de sahiptir. Ayrıca otomatik seçim, I K V iki ve en iyi hızlar için geliştirilen WireGuard'a dayalı Lightway gibi protokol seçeneklerinden birini de seçmenize izin verir. Fakat ne yazık ki iPhone'da otomatik bağlantı kesici yok ama ExpressVPN'in bu özelliğini diğer tüm cihazlarda yine kullanabilirsiniz. Ayrıca bu V P N dünyanın en büyük bağımsız denetim şirketlerinden biri olan PricewaterhouseCoopers tarafından doğrulanmış bir kayıt tutmama politikasıyla beraber gelir. Yani tarama geçmişi, I P adresleri, D N S sorguları gibi kişisel bilgilerin kaydını asla tutmaz. Konu yurt dışı video platformlarının içeriklerine ulaşmaya geldiğinde ExpressVPN yine en iyisi. Onlarca Netflix kütüphanesine erişebilir, B B C iPlayer, Hotstar, Amazon Prime Video, Hulu, Disney Plus gibi sitelerden dizi, film izleyebilirsiniz. Ayrıca ExpressVPN'le katı sansür uygulayan ülkelerde bile yasaklı sitelere giriş yapabilir bütün yasakları aşabilirsiniz. Her ne kadar iPhone'larda torrent indirmek mümkün olmasa da ExpressVPN'in tüm sunucularının P iki P dostu olduğunu da belirtmek istiyoruz. Şunu da belirtmek lazım ayrıca, ExpressVPN'i tek hesapla eş zamanlı olarak beş cihazda kullanabilir ve böylece iPhone için en iyi V P N önerimiz olmasına rağmen diğer tüm cihazlarınızı da koruyabilirsiniz. Ve son olarak V P N ile ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız yedi yirmi dört çalışan bir müşteri desteğine de sahipler. Ayrıca otuz günlük bir para iade garantileri de var ve biz de bu iddiayı denemek için bir sipariş verip bir süre kullandıktan sonra canlı destekten hiçbir sebep sunmadan para iadesi istediğimizi söyledik ve ekran görüntülerinden de görebileceğiniz gibi paramızdan hiçbir kesinti yapılmadan kartımıza geri yatırıldı. Fiyat konusuna gelecek olursak listemizdeki en ucuz V P N değil, hatta en pahalısı bile diyebiliriz. Ama fiyatının sebebi de zaten otomatik bağlantı kesici haricinde hiçbir şekilde bir dezavantaja sahip olmaması. Onu da isterseniz manuel olarak kurabiliyorsunuz zaten. Şu anda yüzde kırk dokuz indirim ve ekstra üç aylık ücretsiz kullanım hediyesiyle ExpressVPN'in yıllık paketini alabilir ve diğer tüm paketlerde olduğu gibi ilk otuz gün içinde herhangi bir sebepten dolayı memnun kalmazsanız tam para iadesini alabilirsiniz. Bu teklife ulaşmak isterseniz aşağıda açıklama kısmında bıraktığımız linki kullanabilirsiniz. iPhone için en iyi V P N aynı zamanda çok ucuz da olabilir. Mesela dünya çapında doksan ülkede yedi bin sunucuya sahip olan CyberGhost gibi. Kulağa gerçekten hoş geliyor çünkü sağlam hızlara, sınırsız bant genişliğine ve yurt dışı içerik platformlarından dizi film izlemek için özel sunucularıyla gerçekten de harika. CyberGhost'la beraber onlarca Netflix kütüphanesine erişebilir, B B C iPlayer, Amazon Prime Video, A B C, Peacock gibi yurt dışı sitelerinin içeriklerini bile izleyebilirsiniz. Çok ucuz olmasına rağmen CyberGhost herhangi bir güvenlik önlemini atlamamış ve askeri düzeyde şifreleme, I P v altı ve D N S sızıntı koruması, otomatik bağlantı kesici, ayrık tünelleme ve hatta açılır pencereleri ve rahatsız edici reklamları engelleyen bir reklam engelleyicisine bile sahipler. Ve ayrıca I K V iki ve artık sadece Android cihazlar için değil tüm işletim sistemlerinde de kullanılabilen WireGuard gibi farklı protokolleri kullandırması da bizce gerçekten çok iyi. CyberGhost gizlilik dostu bir yargı sistemine sahip olan Romanya merkezlidir ve bu sayede iPhone için en iyi V P N listemizdeki yerinin hakkını verecek şekilde bir kayıt tutmama politikasına da sahip. CyberGhost'un diğer bir harika özelliği de ExpressVPN eş zamanlı olarak beş bağlantıya izin verirken bu V P N'in tek hesapla yedi eş zamanlı kullanıma izin vermesidir. Ayrıca yine herhangi bir sorununuz olduğunda yedi yirmi dört yardım alabileceğiniz bir müşteri destekleri de bulunuyor. Ancak listemizdeki en ucuz V P N olduğu için tabi bazı tavizleri de bulunuyor. Mesela Netflix konusunda ExpressVPN kadar iyi çalışmıyor. Birkaç yurt dışı kütüphanesine erişmenizi sağlar. Yasaklı sitelere giriş konusunda ve hız konusunda da ExpressVPN kadar iyi maalesef diyemiyoruz.
Yine de CyberGhost iPhone için en iyi V P N listemizdeki en ucuz V P N seçeneği ve bir aydan uzun tüm planlar için kırk beş günlük para iade garantisi de sunar ve her halükarda gerçekten de uygun fiyatlara gelir. kırk beş günlük para iade garantisiyle beraber CyberGhost'un var olan en ucuz fiyat teklifine ulaşmak için aşağıda açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz. iPhone için en iyi V P N listemizin son önerisi NordVPN ama son sırada olması kesinlikle kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bu V P N özellikle güvenlik ve gizliliğe odaklanmasıyla meşhur ama aynı zamanda altmış ülkeden devasa beş bin sunucu konumuna da sahip. Askeri düzeyde şifreleme, I P v altı ve D N S sızıntı koruması, otomatik bağlantı kesici, bölünmüş tünelleme ve CyberSec isimli güvenilir bir reklam engelleyici ile beraber NordVPN güvenlik konusunda da sizi üzmeyecektir. V P N protokollerine bir göz atacak olursak yine WireGuard'a dayalı NordLynx isimli bir çözüm kullanıyor. Ama daha geleneksel bir seçim yapmak isterseniz de performans ve güvenlik arasında bir denge kuran OpenVPN protokolünü ya da I K V iki protokolünü de kullanabiliyorsunuz. ExpressVPN'e benzer şekilde PricewaterhouseCoopers tarafından doğrulanmış bir kayıt tutma politikasına sahiptir. Yani tarama geçmişiniz, I P adresleriniz, D N S sorgularınız gibi bilgilerinizi kayıt altına almazlar. iPhone kullananlar NordVPN ile Netflix'in ondan fazla yurt dışı kütüphanesine erişebilir ve yine videoda bahsettiğimiz diğer tüm içerik platformlarından dizi ve film izlemenin keyfini çıkarabilirler. iPhone için sunulan sezgisel uygulamanın yanı sıra NordVPN başlıca tüm işletim sistemleri için uygulamalara da sahip. Böylece tek hesapla altı eş zamanlı bağlantıya da izin verdiği için ekstra hiçbir ücret ödemeden diğer tüm cihazlarınızı da koruyabiliyorsunuz. Burada da yedi yirmi dört müşteri desteği olduğunu söylememize artık gerek yok ama V P N ile ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda birkaç dakika içinde çözebileceğinizi de söylemiş olalım. Peki ya NordVPN'in eksi noktaları neler? Şöyle ki hız konusunda CyberGhost ve ExpressVPN'den kısmen daha yavaştır ve konumunuza göre değişen oranlarda uygulanan K D V vergisiyle son fiyat bir miktar yükselebilir. Ama buna rağmen tüm üyelik planları için otuz günlük para iadesi garantisi sunar ve ayrıca paylaştığımız özel teklif sayesinde gerçek fiyatına göre çok daha ucuz fiyatlardan ulaşabilirsiniz. NordVPN'i otuz günlük para iade garantisi ve var olan en ucuz fiyat teklifiyle beraber edinmek için aşağıdaki açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz. Değinilmesi gereken her şeye değindik. O zaman gelin iPhone için en iyi V P N listemizi şöyle kısaca bir özetleyelim. ExpressVPN muhteşem sunucu çeşitliliği, yüksek hızlarla beraber aşırı sağlam güvenlik önlemleri, doğrulanmış kayıt tutmama politikası ve yasaklı sitelere giriş konusundaki üstün yetenekleriyle beraber iPhone'lar için bir otomatik bağlantı kesiciye sahip olmasa da, ki bunu isterseniz manuel olarak da kurabiliyorsunuz, ama bunlara rağmen kesinlikle iPhone için en iyi V P N önerimizdir. Ayrıca fiyat konusunda diğerlerinden biraz daha pahalı olması dışında söyleyebileceğimiz herhangi bir eksi noktası bile yok. CyberGhost iPhone için en iyi V P N listemizin ikinci tavsiyesi, çok daha büyük bir sunucu listesine sahiptir. Çok sağlam güvenlik önlemleri sunar, yedi adet eş zamanlı bağlantıya izin verir ve kırk beş günlük para iade garantisiyle beraber video akış siteleri için özel sunuculara sahip olması, kayıt tutmama politikası gibi mükemmel özellikler içerir. Öte yandan ExpressVPN'den bir tık daha düşük hızlara müsaade eder. Netflix'in yurt dışı kütüphanelerine erişme konusunda ve yasaklı sitelere giriş konusunda da ExpressVPN kadar başarılı diyemiyoruz. Misal Çin ya da Rusya gibi ülkelerde katı sansür uygulandığı için bu ülkelerde çalışmaz ama yine de bu fiyatlar için gayet adil diyebiliriz. Son olarak iPhone için en iyi V P N listemizde karşınızda devasa sunucu ağıyla beraber NordVPN birçok güvenlik önlemine sahiptir, doğrulanmış bir kayıt tutmama politikası vardır ve elbette coğrafi kısıtlı sitelere erişme konusunda ve yasaklı sitelere giriş konusunda da oldukça başarılıdır. ExpressVPN kadar hızlı diyemeyiz ve hatta CyberGhost kadar bile hızlı değildir. Artı olarak bulunduğunuz ülkeye göre değişen K D V vergisi uygulaması vardır. Ve bu da fiyatları bir miktar yükseltse de yine de bu V P N'in kalitesinden herhangi bir şey eksiltmeyecektir. Artık iPhone için en iyi V P N önerilerimizi biliyorsunuz. Bu yüzden size en uygun olanı seçin ve güçlü bir V P N uygulamasıyla internetin keyfini çıkarmaya başlayın. Seçtiğiniz V P N'i beğenmezseniz de paranızı her zaman geri alabileceğinizi unutmayın. Kaybedecek bir şeyiniz de olmaz. Bugünün videosu bu kadardı. Umarız ki işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ve hiçbir yere de ayrılmayın. Çünkü bunun gibi V P N temalı birçok videoyla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve güvenli kalın.